Hepinize selam arkadaşlar. Anne bugün ne yapıyoruz?
Hepinize selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? 24 saat boyunca derine kışkırtma yapıyoruz. Elimizden geldiği kadar.
Siz bana yapmıştınız. Kafamda yumurta kırdınız, ben de onunkine.
Hayır hayır asla. Lütfen abartmıyoruz, tamam mı? Tamam. Tamam hadi şimdi gidelim. Önce ne yapacağız? Şimdi balonu al bakalım. Arkadaşlar balonu şişirdik. Şimdi gidip derine kışkırtma yapacağız. Ve gerçekten haberi yok arkadaşlar. Gerçekten haberi yok.
Habersiz yaptık.
Evet. Hadi gidelim.
Balon nasıl?
Geldi sonra gittiler.
Evet. Ay aile saadetine bayılıyorum. Süper ya.
Çok güzel bir dizi. Film mi dizi mi bilmiyorum.
Aynen.
Galiba film. Dizi ya da.
Bence dizi.
Dizi dizi.
Evet dizi.
Hmm.
Dizi derim ben de.
Hı hı.
Bunlar dışarıda ne oluyor ne oluyor diyorlardı.
Abo.
Uy.
Restoran.
Hayır bu son. Ben dedim anneye balon alalım yapalım. Sadece balon. Ödüm koptu benim ödüm koptu.
Kışkırtma yapayım derken kendin korktun, gördün mü?
Vallahi kalbim durdu, geri gitti bakıyor.
Benim bu kılık kıyafetin ne ya böyle?
Nasıl ya?
Şalvar giymiş.
Ya. Mama bu ne şey?
Kumandayı çabuk bırak. Çabuk. Havlu nerede?
Üstünü ıslandı anneciğim. Hadi git üstünü değiştir kızım. Hadi bebeğim. Ne oldu ya?
Siz ne yapıyorsunuz ya? Şimdi kışkırtmanın şakası mı şimdi ben banyo yapacağım? Sen benim banyo yapacaksın.
Banyo yapacağız kızım. Evet şimdi arkasındaki kafasındaki yumurta.
Sen burada yine ne yapıyorsun?
Oh my God.
<laughs> Ay.
İnanmıyorum.
Anne.
Ne yaptın?
Burada. Aa, kafam ağrıyor ya. Ben ne yaptım?
Oh bana kışkırtma yaptınız, kafamda kırdınız, sen düzgün kırmadın, al sana. Kırma şey. Arkadaşlar.
Zaten kafam ağrıyordu. Cevap almıştım. Zaten siz kafasını.
Yumurtalı yumurtalı içeriye mi geldin sen? Gidip banyo yapacağız seni ya. Derin. <gasps> Ne yaptın Asya?
Ya ya.
Derin ne oldu ya?
Arkadaşlar bunun gibi kışkırtmalar istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, like atmayı, tintine basmayı unutmayın. Görüşürüz. Seni çok kızgın
Of ya, canım çok sıkılıyor. Acaba ne yapsam? Kötülük mü yapsam? Evet evet, kötülük yap bence. Küçük kardeşine çelme takabilirsin mesela. Aa, çelme mi taksam? Evet evet.
Hayır hayır. O küçük senin kardeşin. Eğer onu atarsan çok üzülür o. Hayır.
Ya ben şimdi ne yapacağım şaşırdım ya.
Bence iyilik yap.
Bence kötülük yap.
İyilik.
Kötülük. Of, gidin ya başımdan. Sen niye kendi kendine konuşuyorsun ya? Deli misin? Hayır. Niye kendini kendine konuşuyorsun? Bir de tek başına niye konuşuyorsun? Çok sıkın derin. Derin bir şeyler yapalım. Buldum, kötülük mü yapalım? Evet evet, kötülük yapın. İçinden böyle böyle kötülük sesi diyorum ben. Hayır,
Kötülük yapma, iyilik yap. İyilik yap.
Bülent içinden ses diyor ki iyilik yap diyor Bülent. Neden kendi kendine konuşuyorsun? Anlamıyorum ki, içinden bir ses konuşturuyor. Ya kötülük ya iyilik. Peki de kötülük yapacaksın derin. <laughs> Kötülük.
Hayır.
Peki de kötülük derin. <laughs>
Olması lazım. İyilik çok güzel bir şey.
Ben deliriyorum ya. Ne yapalım ya, canım çok sıkıldı. Ne yapalım, benim de canım çok sıkıldı. Şeyler yapalım. Kötülük yapalım. Tabii ki de kötülük yapacaksınız. Gidin kardeşinizi yatağından atın. <laughs> Bir fikrim var. Kardeşimi yataktan itelim mi?
Evet, itin. <laughs> Hayır, yataktan atmayın. Onun canı çok acır.
Dur, onu yataktan atmayalım. Yoksa canı acır, yoksa ben üzülürüm.
Evet, Derin yapmayın. İyiliğin her zaman kazanacağını biliyordum.
Ben gidip atacağım. Hayır, evet, atacaksın onu. <laughs> Derini de, derin de gelsin. <laughs> Hadi gidip itelim onları. Hayır. Evet derin gel.
Hadi itin onları. Bitsinler. <laughs> Yapmayın.
Ya derin O şeytan.
Yapma, o senin kardeşin, canı acır.
Ya. Kardeş yapıyorum, az kalsın kardeşlerime zarar verecektim. Evet, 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 böyle sakın yapmayalım onları. Onların canı acır çünkü. Kahretsin ya, yine bu melek kazandı. Ha ha, terk ediyorum burayı. Meleğin kazanacağını biliyordum. Arkadaşım beni kurtardığın için çok teşekkür ederim. Az böyle az kalsın şeytana uyacaktım. Şimdi kardeşlerime sarılmam gerek. Seviyorum canım kardeşim. Ben de seni çok seviyorum.
Oh, çok şükür uyudum. Birazdan bey de gelecek. Ben gideyim bulaşıkları yıkayayım, yemek yapayım.
Bu sesler nereden geliyor ya böyle? Annem bu bebeği yatırmış, bu bebek katır gibi uyuyor ya. Bir de horluyor, şuna bak. Hey uyan uyan. Kime söylüyorum ben? Ay emziğini de ağzından atıyor ya. Uyansana be. Şşt. Uyansana. Gülüyor ya uykusundan. Anne. Anne bu bebek horluyor ya.
Efendim ya. Bulaşık yapıyorum, yemek yapıyorum. Daha baban gelmedi.
Anne tamam, ben baban geldi diye bir şey dedim mi zaten? Bebek horluyor be.
Horlasın, sen niye uyandırıyorsun bebeği?
Anne ayı gibi uyuyor ya. Ben rahatsız oldum ama.
Sen uyuyunca horlamıyor musun?
Hayır. Horlamıyorum anne.
Sus bakayım sen.
Anne niye kızıyorsun ya?
Bebek uyuyor.
Anne baksana ya şunu. Çok. Anne tamam. Ne?
Baban gelsin, sen dur.
Anne ne oldu ya sanki? Şşt, uyan ya, sen de horluyorsun ya, rahatsız ediyorsun beni.
Niye uyan uyan diyorsun? Kızım sen uyu. Daha horluyor ya.
Anne sen niye böyle yapıyorsun ya? Onu seviyorsun, beni sevmiyorsun.
Kızım ben ikinizi de eşit.
Anne tamam. Anne tamam ya.
Korkma. Ben ikiniz.
Anne tamam ya anne. Onu seviyorsun, beni dövüyorsun. Sen ne biçim annesin? Anne sen ne biçim annesin ya?
Vallahi seni dışarı kapılarına koyarım. Haksızlık da etmiyorum. İkinizi de aynı seviyorum. Bir daha öyle kardeşine vurursan.
Ya gerçekten mi anne?
Evet.
Anne seni çok seviyorum ya. İyi ki varsın annem. Güzel annem. Güzel annem. Seni çok seviyorum.
Canım kızım.
Teşekkür ederim anne.
Ama kızın kardeşine uy.
Anne ya uyansın ya bu.
Hayır. Bak. Bulaşık yıkayacağım. Kardeşin uyanırsa çok zor oluyor. Tamam yapma.
Hadi görüşürüz. Ben bulaşık yapıyorum.
Uyan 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 uyan. <laughs> Ya anne ya canım sıkılıyor, uyansın işte.
Tam canın sıkılıyorsa tabletle oyna, bilgisayarla oyna, televizyon izle, telefon izle.
Anne sen ne biçim bir annesin ya? İnsan bir kitap oku der.
Tamam kitap oku.
Televizyon izle diyor ya. Sen ne biçim bir annesin?
Sen okula gidiyor musun ki kitap oku? Bu bebek
Yok gitmiyorum. Tamam da anne lütfen bana şey kitaplar al ya.
daha sen 5 yaşındasın. Bu çocuk daha 0 yaşında, sen 5 yaşındasın. Of! Birazdan baban gelecek, kızacak ya.
Ya anne ya çok kötü. Ya şuna bak ya nasıl horluyor ya. Ya bu nasıl bir bebek? Of ya. Bıktım ya bıktım ya. Bu ne ya böyle? Aa, kardeşim düşmüş. Eyvah. Anne ya düşmüş.
Düşürdü.
Anne hayır vallahi ben düşürmedim.
Kesin.
Kendisi düşmüş. Ağlama tamam.
Bilerek yaptım biliyorum.
Anne hayır ya.
Kalk cezalısın. Tek ayak üstünde dur.
Ya anne hayır ben düşürmedim. Anne haksızlık yapıyorsun ya.
Tek ayak üstünde dur.
Ya anne neden böyle yapıyorsun ya?
Anne. Anne.
Ya ama anne ben düşürmedim gerçekten ben.
Hayır, birazdan yatacaksın.
Anne ben düşürmedim kardeşimi.
Olmaz, kardeşine getireceğim.
Kendisi düştü.
Getireyim dur kızım sana. Sen cezalısın.
Ya ben seni düşürmedim ki, anneme söylesene ya. Hadi hadi anneme söyle hadi.
Hop hop hop.
Ya anne ben düşürmedim.
Tek ayak üstü.
Ya anne niye böyle yapıyorsun ya?
Kızım. Çıkartalım.
Anne özür dilerim. Gerçekten ben düşürmedim. Anne lütfen affet beni hadi.
Hadi affettim.
Anne ama anne ben yapmadım. Gerçekten bu salak bebek kendisi düşmüş ya.
Salak demek kardeşine.
Anne salak bebek baksana şunun çirkinliğine baksana, süt bile içemiyor ya daha.
Sen ilk önce kendine bak aynadan. Bak yine tek ayak üstüne ha.
Ya anne niye tek ayak üstünde hep ben durum? Biraz da o dursun.
O bebek ayağı bile kalkamıyor. Diyor.
Ay anne kokuttu bu. Ay. Ay.
Altını değiştir bunu. Geldiğinde altı değişir.
Anne ben nasıl değiştireceğim altını?
Değiştir.
Anne ben değiştiremem. Bunun altı çok pis kokuyor. Aa bununla oynuyor anne.
Kızım. Kızım.
Aa.
Kızım. Bak. Bak. Ya tek ayak üstü ya bebek değiştirme.
Ne? Ya anne git ya.
Kızım sen emzik al.
Emziğini koy şunun ağzına, emziğini. Sus be bebek sen de. Ya anne tükürüyor ya.
Çok.
Tükürmesene lan. Anne tükürüyor şuna bak. Al şu emziğini.
Kızım.
Anne emeklesin.
Çok oldun.
Anne emeklesin de bize gelsin anne.
Tek ayak üstü.
Anne bakalım kime geliyor.
Tek ayak üstü.
Anne bakalım kime geliyor. Kimi seviyor bu bebek?
Ya bebek. Değiştir altını. Değiştir. Değiştir. Değiştir.
Değiştiremem anne ya. Ben değiştiremem ya bunun altı.
Tek ayak üstü. Kalk.
Ay çok pis kokuyor ya.
Kalk bakayım. Kalk.
Vallahi ben kalkamam anne, hiç umurumda bile değil. Git Allah aşkına. Git kime şikayet edersen et, biliyor musun?
Baban gelsin.
Yırtıcılar Derneği'ne gider.
Baban gelsin.
Bak.
Sen daha geliyor musun?
Anne ne yapıyorsun ya? Anne ne yapıyorsun ya?
Yıldız oturacaksınız. Birazdan baban gelecek. Daha yemek yapmadım ya.
Tamam anne hadi sen git.
Kızım istediğin kadar vurabilirsin, tükürürsün. Ama sen hayır.
Anne sen de niye ikiyüzlülük yapıyorsun ya? Bana ayrı ona ayrı davran. Tükürme ya sen de. Emziğini emmiyor ya. Hadi sütünü iç o zaman.
Çok.
Hadi sana, ay suratıma tükürdü ya terbiyesiz bebek.
Hop hop hop.
Hı? Al.
Terbiyesiz deme kardeşine.
Al bebek sütünü iç.
Dökülecek şimdi.
Üf, yoruldum ya.
Kalk tepeye üstü.
Anne sen bu bebeği bana mı getirdin ya? Ben niye bakıyorum ya? Kendin baksana kendi çocuğuna.
Altını işte. Ya alt.
Bırak ya Allah'ını seversen ya, ben gidiyorum ya.